Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Fortnite'la Roblox'u birleştirdik. Gerçekten zor oldu. Evim yandı, ayağım koptu. <laughs> Yani ne mi bekliyorsunuz abi? Brrr. Bu arada senin işlerine engel oluyorum lan. Para kazanmayı istiyorum lan. <laughs> Vergi kesiyorum kardeşim. Satın alabiliyor muyuz onun adına? Biraz sıcı. Para kazanmayı istiyorum. Fuck you. <laughs> Neyse. Şurada da bir tane bal oyununun, bir tane Roblox'ta ayı oyunu, bal oyunu vardı işte. Bu da onun çakması. İsterseniz bir göz atalım. Oh, ne kadar güzel kasıyor değil mi? Ha, tamam. Yükleme tamamlandı. Bak şurada bir tane ayımız var ki ayı haricindeki her şeye benziyor. Tipe bak amına koyayım. Neyse. Wow. Bir arımız var mesela. Lan yemin ediyorum aynı lan. İnsan bir değiştirir yani. Abi has siktir, gerçekten tıpatıp aynı ama. Ya ay sizin müziklerinizi sikeyim ama ya. Evet, polenimiz ağzına kadar doldu ve şimdi de bunları boşaltıyoruz. Evet. Ah. Bacaklarım. Wow. Bal topluyoruz. Train ya şey, okey. Elimdeki şey ne? Çok merak ediyorum ben. Oyuncak kürekle polen mi topluyoruz? Amına koyayım, bu ne ya? Neyse. Ha, Balloon Simulator, bu da aynı fakat çok sinir bozucu ve sıkıcı oyun olduğu için göstermek istemiyorum. Mini golf.
Hadi şuna bir girelim. Evet, ömrümün sonuna geldim. Şöyle yapabiliyorsunuz. Şurada oyunumuz olabiliyor. Evet. Okey. Bak bu oyun çok güzel. Ay anana sokayım o topu. Yeah. Göte bala da olsa geçtim hadi. Oha, ananın amı. Tamam, burası basitti. Okey. Unlost'un oynadığı şey oyunu vardı ya, buna benziyor. Ona benziyor işte. Sıcı yani, onu nasıl becerdin? Maru. Time's up. 15 kere vurmuş hayvan oğlu hayvanlar. Wow. Well, I don't expect it this. Şöyle ananın amına sokayım. Götoş seni. <laughs> Ha tamam, dur dur. Ben hiç bilmiyorum ki. Şöyle alayım. Şayze. Amına koyayım. Oh, tam son anda. Totalde 15 ya. Furini geçmeyi düşünmüyorum. Zaten amına koyayım, herif oyunun kitabını yazmış. Tamam, bu oyun güzel ya, ben bunu oynarım. Güzelmiş, güzel.
Böyle oyun ben amına koyayım ya. Bu nasıl bir oyun? Tam bir çöp. Evet, bir de Tower of the Terror var. Yani bu da Roblox'taki bir oyunun çakması. Ama çakmak güzeldir arkadaşlar. Ben çakmayı bayılırım biliyorsunuz. Abi gördüğünüz oyun takıldı ya. Oyun takılmazsa birinciyim. Basmadı. Bir saniye geç kaldım. Takılma amına koyduğumun oyunu seni. İşte boş zamanınız varsa sikebilirsiniz burada. Heh. Böyle karakter editleme yeri var. Bahsetmeyi unutmuştum. Böyle şurada boyama seçeneği var. Böyle rengarenk yapabiliyorsunuz. Pembiş renkli olsun. Oye. Pembiş pembiş bayılırım. Gayim ben. Gaylere de bayılırım. Hadi hep beraber gay olalım. Yay. Gay robots. Bak şurada kulaklığın rengi değişiyor. Ha. Okey. Böyle pembiş robota dönüştürebiliyorsunuz. Böyle işte. Ha bir de burada görevlerimiz var. Görevleri tamamlayınca XP kazanıyoruz. XP'lerle şeyler falan alıyoruz. Kostümler falan kazanıyoruz. Okidar. Mesela Kore Play Kore Plaza 60 dakika mı oynamamı istiyor? 60 dakika ha. İşte 60 dakika bununla durunca bana 100 XP veriyor. XP ile levelim yükseliyor. Levelim yükselince de bana ödül falan veriyor.
50 levelde de buna erişiyormuşuz işte. Atımız falan oluyor. Burada mountlar var. Uçan kaykay var. Normal olarak. Emoji'lar var. Yani. Son.